Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz bugün arkadaşlar. Roblox'ta Amanda, Amanda oynuyoruz. Ondan dolayı ben ben ben, ben de buraya giriyorum. Hadi ben de girdim. Arkadaşlar bakalım oyun başlayacak mı? He, ışınlanıyor. Şu an bu. Oyun başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben bir dakika videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı. Ben bir dakikaya geldim. Şimdi kaseti koyalım böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi kaseti aldım arkadaşlar. Koyuyoruz kaseti arkadaşlar. Lan. Niye olmuyor bu? He. Buna ezeyim en iyisi. Arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı. Amanda değil mi bu? Amanda arkadaşlar bu. Vallahi bu arada arkadaşlar ses geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Ne yapacağız? E, yapın o zaman arkadaşlar ya. Bu arada siz iki saniyenizi arkadaşlar iki saniyenizi harcayıp arkadaşlar videoyu abone bildirimleri açmayı bir de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdi lan bıçak diyeceğim ben. Evet arkadaşlar ben biraz YouTube'da videolara baktım arkadaşlar bu oyunla ilgili. Bu oyunu biliyorum. Biraz. Şimdi arkadaşlar. Hadi lan bir yapın da. Hadi yapın Allah Allah. Bıçakla oynamak tehlikeli. Arkadaşlar bakalım elmalı turtayı yapacaklar mı? İyi, yapın hadi bekliyoruz. İyi elmalar kesin ne yapacaksınız? Yapacaksınız arkadaşlar. Lan arkadaşlar ne yapıyor ya bunlar, biraz çekere. Ulan yap, yapın artık da. Diğer kaseti aç alayım ben de. Ne bakıyorsun lan? Kilot diyeceğim. <laughs> Arkadaşlar kilot diyeceğim. Kilot diyeceğim.
Ne oldu, kilodun içine mi koyacaklar? Lan geldi. Hadi lan yapın. Arkadaşlar ben bir dakika videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar ben bir dakikaya geldim. Arkadaşlar işte durdu yaptılar. O zaman ikinci bölüme bakalım. Arkadaşlar bakalım. Adını biliyoruz zaten. Niye tanıtıyorsunuz? Allah Allah. Ben niye seviyor ki? Arkadaşlar ben videoyu bir dakika durdurup geliyorum. Arkadaşlar bir dakikaya geldim. İyi alt dedi Amanda. İyi alt dedin ya. Ulan Amanda kaç saattir burada şeyleri anlatıyorsun ya. Hadi ulan arkadaşına sen posta gö gönderiyorsan gönder Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bakalım ne olacak? Lan fırın diyorum. Fırından kesinlikle arkadaşlar kek ya da pasta alacaklar. Evet, ben doğru tahmin etmişim. Arkadaşlar ben videoyu bir dakika durdurup geliyorum. Arkadaşlar bir dakikaya geldim. Şimdi bakalım ne olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar posta gönderecekler şimdi. Arkadaşlar ben bir de ya ne konuşuyorlar bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada en son ablamla video atmıştım arkadaşlar. En sonki short videolarımı görmüşsünüzdür. Kaç haftadır video atmadım zaten. Arkadaşlar kaç gündür ne diyebiliriz? Hmm. Aman da diyeceğim. Arkadaşlar soruyu anlamadım. Ha o da mı diyor? Ya arkadaşlar kate diyeceğim. Arkadaş kateymiş. Kate kate. <laughs> Yılan gönder de ne arkadaşımmış be. Gönder hadi. He arkadaş. Ne yapacağız lan? He arkadaşlar ben bir dakika videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar videoyu başlattım arkadaşlar tekrardan piyanonun arkadaşlar, arkadaşlar şifresini bilmediğim için arkadaşlar videomu buraya kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.